Alo. Geldin mi? Açmıyorlar. Arasında bir anda. Var açtılar. Millet bir anda yolda.
Bekleme yapmayın, bekleme yapmayın. Bekleme yapmayın.
Bilmiyorum, sadece izliyorum Allah aşkına. Video çekiyor. He? Basra mı kavga etti?
Burada bir sürü insan kimse onu halka savunmuyor. Gelin burada bir bize tartışıyor.
Ya İşte annem getirdi yani bu kadar kalabalık olacağını tabii bilmiyordum da. Annem getirdi işte bir şey alalım diye, ben öndeydim. Aşırı sıkışma olduğu için nefessizlikten falan susuzluktan bayıldım yani. Orada sonra teyze getirmiş bu tarafa doğru, ben de bilmiyorum yani. Yok giremedim, çıktım burada bekliyorum, girmedim o yüzden. Bilmiyorum şu an ben titriyorum sadece, o kadar yorgunluk, açlık falan.
Sayın misafirler, sürekli aynı sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Bunun
Girme araya, girme.
Çok uygun.
Çok mu uygun?
Çok uygun. Bu fiyata bu fiyatlar hiç yok. Hiçbir yerde yok.
Yani bek
Demek ki istenilirse satılıyormuş. Değil mi?
beklenize de.
Fiyatlar istenilirse satılıyormuş. Diğer marketler niye satmıyor? Bak, bak şu kuyruğa baksana, millete bak. on lira ucuz almak için bak milletin perişanlığına bak. Değer mi yani? Değer mi bu on lira için?